Çınar, biraz konuşabilir miyiz?
Ya sana çok güzel bir haberim var. Bundan daha güzel bir haber olamaz.
Neymiş?
İsa kurtuldu.
Nasıl?
Ya benim dokum uyuyormuş ve ben verebilirim.
Ne?
Aynen.
Çok sevindim.
Yani çok çok güzel değil mi?
Evet evet, çok güzel. İsa kurtuluyor. Senin sayende.
Doktor arıyor. Bir dakika. Efendim?
İsa.
Gözümüz aydın. İsa kurtuldu.
Çok sevindim İsa'nın kurtulacağına.
Harika ya. Harika. Yani İsa iyi olsun tabii. İsa iyi olsun, gerisi hiç önemli değil. Değil mi?
Aynen öyle. En azından şimdilik.
En azından şimdilik.
Bırakın kolumu.
Kahve sevmiyorsanız alkollü bir şeyler söyleyelim. Havaya girmemize yardımcı olur.
Bırak dedim kolumu.
Hanımefendi, 2 dakika oturun. Biz adam yemiyoruz değil mi?
Ne oluyor ya?
Sert seviyoruz öyle mi? Tamam öyle yaparız. Problem yok. Bana uyar.
Eğer bir daha denersen tokadı değil bunu yersin.
Peki doktor bey. Evet tamam. Testler için aç karnına geliyorum. Tamam sabah görüşürüz doktor bey. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ne testiymiş bu Çınar'cığım?
Ya bizim İsa vardı ya hani kazada yaralanan.
Ha, şu Ayşegül'ün şeyi yakını değil mi? Karaciğer yetmezliği yaşıyor.
Evet ya benim karaciğerimle dokusu uymuş.
Yani?
Yani İsa'ya karaciğerimi ben vereceğim anne. İsa kurtulacak.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler.
Bir problem mi var?
Problem mi?
Hı?
Ne problemi de? Sen hiç benim hayatımda problem gördün mü?
Of, kesin bir problem var.
Yok yok yok, tam tersi. Çok mutlu bir haber aldım. Ama bünye alışkın olmadığı için kaldıramadı.
Başka insan mı yok anlamıyorum ki. Annesi var, babası var. Niye sen veriyorsun karaciğerini?
Anne onlarınki uysa onlar verirdi. Benimki uydu ben veriyorum. Küçük bir parçasını vereceğim. Hepsini değil ki. Karaciğer kendini bütünlüyor, tamamlıyor biliyorsun.
Çınar ameliyat ameliyattır. Niye boşuna ameliyat olasın?
Anne niye boşuna olsun? Bir çocuğun hayatı mevzu bahis burada. Onun da annesi var bir düşün.
Peki ben neyim? Ben de senin annenim. Çocuğumu korumak suç mu? O mesele değil mi?
Ne meselesi?
O çocuğun yerine bu çocuğu koyuyorsun.
Alakası yok anne. Ayrıca o mevzuyu tartışmak, konuşmak istemiyorum.
Çınar. Yani çocuklar için vakıflar kurdun, dernekler kurdun. Hala mı aynı vicdan azabı?
Anne tamam. Kapatalım bu konuyu, konuşmak istemiyorum.
Ay, yanlış bir zamanda mı geldim?
Hayır hayır gel canım gel bir tane.
Ayşegül, şu ameliyat konusunda ikna edemiyorum Çınar'ı. Ne olur sen bir şeyler söyle bari. Doktorsun.
Yani bir doktor olarak söyleyebileceğim tek bir şey var. İsa'nın durumu gerçekten çok kritik.
Ben çocuk ölsün demiyorum ki. Bir başkası karaciğerini versin diyorum. Ben uygun bir donör bulacağım. O ameliyata girmeyeceksin.
Sen anneme bakma. İsa kurtulacak.
E ne güzel kurtuluyor işte İsa.
Tamam kötü mü dedik zaten?
Senin suratın niye düştü o zaman? Çınar kurtarıyor diye.
Ya saçma sapan konuşma Allah aşkına ya. İsa kurtulsun, ben başka hiçbir şey istemiyorum.
E tamam kurtuluyor işte çocuk.
E tamam işte ben de öyle diyorum zaten.
E tamam kurtuluyor, daha ne olacak?
E tamam kurtuluyor, başka bir şey istemiyorum dedim zaten.
E iyi tamam o zaman.
E tamam o zaman. Bak, bak, bak. Fark ettiysen düğüm olduk. Araba patinaj çekiyor, bir yere gitmiyor konu.
Nevra izin verirse tabii.
Ne demek o şimdi?
Ben Nevra'yı şu kadarcık tanıyorsam Çınar'ın bıçak altına yatmasına hayatta izin vermem.
Ya saçma sapan konuşma ya, saçma sapan konuşma ya. 15 yaşında bir çocuğun hayatı söz konusu.
Ha, Nevra'dan bahsediyoruz. Oğluna tapıyor kadın ya, asla riske atmaz.
Tamam her neyse, her neyse. Ne yapıyor bu?
Ne bileyim duruyor.
Aa.
Ha.
Hadi gidip bakalım o zaman.
Bakalım o zaman.
Geç.
Espina. Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak, gel, gel. Bir tarafına geldi mi?
Yok. Yok bir şey olmadı, iyiyim.
Sen hasta mısın sen? Üşümüşsün.
Yok değilim. Dışarıdan geldim. Soğuk.
Neredeydin?
Bankadaydım. Israr ettiler. Bir toplantı var, illa siz de katılın dediler. Ona katılmak zorunda kaldım.
Kötü mü geçti?
Yok, kötü geçmedi. Ama ben ne zamandır uzak kaldığım için biraz gergindi.
Ha. Söyle onlara karımı üzmesinler. Yoksa ben olaya el koymak zorunda kalırım.
Tamam. Çıkalım mı? Ben biraz yorgunum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.